Allah'ım, bizleri nasip etmeyeceğin bir şeyin peşine düşürme. Rabbim, seni tanımayanları bizim tanımamıza izin verme. Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler için ellerimi sana açtım. Bizleri ilminle zengin kıl, hilimle zinnetlendir, takva ile mükerrem kıl. Bizi dünyada ve ahirette iyi hal ver. Bizi o ateş azabından koru. Bizleri imtihandan imtihana yorma. Rabbim, değmeyen de oyalama kalplerimizi. Davranışlarımızı inancımızla bütünleştir. Sözümüzü de özümüzle birleştir. Allah'ım, ilahi dil verdin, zikrinden ayırma. Gönül verdin, fikrinden çevirme. İman verdin, daim eyle. İhsan verdin, kaim eyle. Sana tüm benliğimle yalvarıyorum. Ayet ayet yaşat bu dünyayı Rabbim. Sana secde secde yürüyelim. Dua dua kabul et. Bizi sana en yakın yerde ölelim. Duamız kabul, cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.